Yeah, I think we saw a very good game from us.
Bugünkü performansımıza bakacak olursak aslında takım halinde çok iyi bir performans gösterdiğimizi söyleyebilirim. Kesinlikle göstermiş olduğumuz bu performanstan ötürü de takımımla gurur duyuyorum diyebilirim. Taktiksel anlamda çok iyi işler yaptık ve disipline sadık kaldık. Evet, duran toplardan bulmuş olduğumuz goller oldu ve takım halinde tüm oyuncuların birbiri için savaştı diyebilirim. Çok iyi mücadele verdik. Bodrumspor karşılaşmasından önce değil de Bodrumspor maçına kadar istemediğimiz bir performans gösterdik. Ancak Bodrumspor karşılaşması ile birlikte o eski performansımıza geri döndük diyebilirim. Zaten oradan da önemli bir galibiyet alarak ayrılmıştık. Bugün de kesinlikle çok iyi bir galibiyet aldık ve pozisyonumuzu pekiştirdik diyebilirim. Oynamamız gereken daha 3 karşılaşma var. Eyüp'le aramızda 7 puan gibi bir fark oluştu. Umarım tabii bu henüz her şeyin bittiği anlamına gelmez. Umarım bu şekilde devam eder ve ligin sonunda ne olacağına hep birlikte daha sonra bakacağız. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bugünkü almış olduğumuz galibiyetten ötürü çok daha fazla mutluyum. Bugünkü almış olduğumuz galibiyet çok çok daha önemliydi çünkü. Evet, dediğiniz gibi sözleşmem 1+1 şeklinde ve kontratım devam ediyor. Umarım başkanımız da benden memnundur diye ümit ediyorum. Şu an sözleşmem devam ediyor. Ne olacağına bakacağız.
Hem zorlu, bir o kadar da değerli bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki takım da bu sene ligde gerçekten iyi performans gösterdiler. Samsunspor 3. Biz de ilk 5 için, ilk 5'teki yerimizi korumak için, hatta 3. ile aramızı daki farkı bir puana indirmek için buraya gelmiştik. Bu iki taraf için de bunun değerli olduğunu düşünüyorum. Lig genel performans olarak. Bugün kazansaydık avantajımızı devam ettirecektik. Çünkü son iki hafta özellikle kredi kaybetmiştik ve bunu tekrardan kazanmak istiyorduk. Samsunspor da kendi adına gerçekten çok önemli bir 3 puan kazandı. İlk 5 için şanslarını çok çok yükselttiler. Maçın genelinde bakarsak maça iyi başladık ama çok kısa bir sürede maalesef lig boyunca iyi yaptığımız ama son birkaç haftadır problem yaşadığımız yine bir duran toptan, kornerden gol yedik. Ondan sonraki süreçte 10-15'lik dakikada tekrar oyunu kontrolünü elimize aldık. Sonrasında ilk devrenin son 15 dakikası Samsunspor biraz daha agresifti.
İlk devreyi kazandıkları nokta özellikle mücadeleleriydi. Bütün ikinci topları onlar aldı. Bütün ikili mücadeleleri onlar kazandı. Sonrasında ikinci devreye iki hamle yaparak başladık ve bu bize pozitif olarak döndü. İkinci devre özelinde şunu söyleyebilirim ki oyun aslında maç öncesinde nasıl oynamak istiyorsak ikinci devre oyuncularımız onu sergilediler. Sadece sonuçlanma bölgesinde biraz zayıf kaldık. Dakika 77'de kaçırdığımız penaltı işin enerji tarafının bize geçmesini engelledi ve tekrar kornerden ve kontrataktan yediğimiz gollerle maalesef istemediğimiz bir skorla buradan ayrıldık. Maçın skorunu oyunun geneli yansıttığını düşünmüyoruz ama Samsunspor iyi mücadele etti. İsteyen taraftı. Bu bakımdan bizden daha öndelerdi ve kazanmayı dediler. Tekrardan onları tebrik ediyoruz. Bizim için ligin son 3 haftası zor bir fikstür. Şu anki güncel performansımızla düşünüldüğünde işimizi kolay olmadığını söyleyebiliriz ama ortada 3 maç 9 puan ve bu her puan için sonuna kadar mücadele edeceğiz ve son haftaya kadar ilk 5 şansımızı sürdürmek isteyeceğiz.